Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir mantı tarifiyle geldim. Aslında yalancı boşnak böreği deniyor. Ama milföy mantısı da diyebiliriz. Pratik tarifleri sevenler buraya diyorum. Ve sizleri bekletmeden hemen nasıl yapmışım tarifine geçiyorum. Şimdi milföy mantımız için şöyle 250 gram kadar kıyma ayırdım ben. Ama 200 gramı da 150-200 gramlık kıyma yetiyor arkadaşlar. Benimki birazcık arttı. Bir tane kuru soğanı rondodan geçirdim. İçerisine ekledim. Üzerine birazcık tuz, birazcık da karabiber ekleyip karıştıracağım. Dediğim gibi çok az bir kıymayla yapabileceğiniz harika bir mantı oluyor. Zaten mantıya da çok fazla kıyma gitmiyor. Gerçi diğer mantılarda da hep az miktarda kullanılıyor. Ama bu milföy hamurundan dolayı daha doyurucu, daha böyle göze de mideye de <laughs> hitap eden bir mantı oluyor. Aslında mantı mı diyeceğim, yalancı boşnak böreği mi diyeceğim, ben de şaşırdım. Her ikisini de söyleyebiliriz. İyice kıymamı baharatları ve soğanıyla karıştırdıktan sonra hemen yapmaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi malzeme de çok fazla istemiyor. Birazcık milföy hamuru, birazcık kıyma, soğan, tuz, karabiber yeterli. Bir tane milföy yapraklarını kenara bırakmıştım birazcık buzu çözülsün diye. Tabii hızlı çözünüyor. Biraz elinizi acele edin. Dilimlemekte zorlanırsınız benim gibi. Önce ortadan ikiye, daha sonra uzunlamasına da ortadan ikiye böldüğüm kareleri de kendi aralarında bölüyorum. Küçük dikdörtgenler elde ediyoruz. Birer parça kıymadan ortalarına şöyle kuş yemi kadar bırakıyoruz. Hemen katlamaya geçiyorum. Bakın bu şekilde dört ucunu da üst üste kapatarak hazırlıyoruz. Son derece pratik. Hiç el oyalamıyor arkadaşlar. 6 tane milföy yaprağı 150 gram kıymaya yetiyor. Şöyle alt kısmında iyice açılmasın diye sıkıp kapatıyoruz. Yuvarlak bir görüntü oluyor. Ben tepsime yağlı kağıt koydum ki böreklerim güzel kolaylıkla çıksın. Yağlı kağıdınız yoksa tepsinin tabanını yağlayabilirsiniz. Yağlı kağıt şart değil. Tekrar gösteriyorum.
Şöyle uçlarını kapattıktan sonra birazcık kıvırıp yumuşayan milföy hamurunu iyice yapıştırıyorum. Böyle yuvarlak bir görüntü elde ederek hepsini bu şekilde yapıp tepsime dizeceğim. Evet, gördüğünüz gibi 6 tane milföy yaprağından bu kadar börek elde ettim. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağını şöyle erittim. Eritip milföylerin üzerine sürüyorum. Tereyağı şart değil arkadaşlar. Sıvı yağ da sürebilirsiniz. Margarin kullanmak isteyenler varsa margarin de eritip kullanabilirler. Milföylerin güzel renk alması için bu şekilde yağlamak önemli. 200 derecelik hemen fırına gönderiyorum. 25-30 dakika bir sürede üzeri kızarıyor. Altı üzeri kızardığında pişmiş demektir. Herkes fırınına göre kontrol etsin. Her fırının pişirme süresi ayrıdır arkadaşlar. Şimdi hemen sunumuna geçiyorum. Şöyle bir tanesini alıp bakın altı üstü çok güzel pişmiş. Üzeri çıtır çıtır. İlk taze sıcaklığında yenmesi çok güzel oluyor. Biraz akşama doğru kalınca hafif yumuşama olabiliyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hemen şöyle tabağıma yiyebileceğimiz kadar alıyorum. Çünkü gerisi akşama kalacak. Hepsini yoğurtlamak istemedim. Ama siz tepsiyle hemen sunumuna geçecekseniz tepsinin üzerine sarımsaklı yoğurdunuzu boşaltıp üzerini soslayıp tepsiyle masaya koyabilirsiniz. Ben şöyle sizlere göstermek için sadece bir porsiyon soslayacağım. Bir tane fazla oldu. Onu geri aldım. Hemen üzerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum. Birazcık tuz attım yoğurduma. Bir diş de sarımsak rendeledim. Güzelce çırptım. Milföylerin üzerine yoğurdumu gezdiriyorum. O bir tane damla mutlaka her zaman damlar. Hemen birazcık kalan tereyağımda da kırmızı biberi tereyağını eritip kırmızı biberi içerisine attım. Kırmızı toz biberi. Onunla da sos yapıyoruz. Yine malzeme listesini detaylıca videonun altına da yazacağım. Hemen size şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Işığı ayarlamaya çalışıyorum sürekli. Aslında şöyle bir tane bir tane alıp ağza atmalık bir tarif. Çatalla bölmek gerçekten yanlış bir seçim oldu. Daha yakından göstermek için diğer elimi alınca çatalla bölmek zorunda kaldım. İçini net gösteremedim. Şöyle bir tane ısırıp göstermeyi deneyeceğim.
Yine net bir görüntüye ulaşamadım ama görüyorsunuzdur kıymasının pişip pişmediğini. Şöyle içinin kalın mı, kıyması güzel pişiyor mu merak ediyorsunuzdur. O yüzden hemen şöyle bir tane elime alıp daha net bir şekilde bölerek göstereceğim. Bakın. Bakın tel tel ayrılan harika bir lezzet oldu. İçi de hiç kalın değil. Gayet güzel arkadaşlar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere.